Kıymetli basın mensupları, değerli misafirlerimiz, hepiniz ilk olan yönetim kurulu toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle yönetimimizi bu göreve layık gören kongre üyelerimize, desteğini esirgeyemeyen Sayın Belediye Başkanımız Bilal Soykan'a, önceki dönem kulüp başkanımız Sayın Ahmet Durmuş'a ve yönetimimizi bu göreve teşvik eden tüm Akyazı halkına teşekkür ediyoruz. 40 yıllık kulüp tarihinin geçmişten bugüne en genç yönetimi olmanın heyecanı içerisindeyiz. Dolayısıyla bu durumun üzerimize yüklediği sorumluluğun, vazifenin de bilinci içerisindeyiz. Yönetim olarak Asakyazispor'un manevi birikimlerine, geçmişten bugüne biriktirdiği değerlere sahip çıkacağız inşallah. 40 yılın 40. yılında bu göreve gelmenin sorumluluğu bizlere genç nesiller adına da başka bir sorumluluk yüklemektedir. Asakyazispor'umuzu bugünlerden itibaren geçmişte olduğu gibi profesyonel liglere taşıma niyetiyle beraber yola çıkmış bulunmaktayız. Dolayısıyla Akyazı halkını tribünlerde bu yönetimimizi yalnız bırakmamaya, tribünlerde elinden geldiğince desteklemeye çağırıyoruz. Bundan sonrasında da gerekli çalışmalarımız hakkında detaylı olarak bilgi vereceğiz. Bu vesileyle yönetimimizin tüm spor kamuoyuna ve ilçemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.